Değerli 4Life TV izleyicileri merhaba. Efendim bir hafta başı, güzel bir hafta başı, bir pazartesi günü. Biraz yağıştı ama biz yine güncelde günlük derlediğimiz konular üzerinden sizlerle sohbete devam edeceğiz. Hafta sonunda yağışlı geçti. Özellikle Ankara'da yağmur yağdı ve bayağı sel götürdü. İki kişi maalesef sel almış. Buna çok üzüldük. Tabii ki özellikle meteoroloji bildiriyor ya, bundan sonra da bu dönem yine bir yağış süreci olacak. Herkes tedbirini alsın diyor. Biz de tedbirinizi alın diyoruz. Yani şemsiyesiz çıkmayın bir. İkincisi doğal afetlerle uğraşmak gerçekten zor bir şey. İnşallah başınız ağrımaz. Yani güzel geçer günlerimiz. Yaz geldi ama mevsimler eskisi gibi değil. Değişti tabii ki. Yani eskiden hani Haziran'ın böyle ortasında sonuna doğru falan bir yaz yağmuru kısacık yağar geçerdi. Şimdi ortalığı seller götürüyor. Biz hafta sonu ne yaptık? Pazar günü çok keyifli bir gündü benim için. Çünkü Kartal Belediyesi bir kitap fuarı düzenledi. Bu belediyelerin kitap fuarları aslında çok güzel olmaya başladı. Bayağı da yoğun geçiyor. Çok değerli bir hocamız, sevgili hocamız Emre Kongar'ı orada izleyebildik. Sohbetine nail olduk ve güzel şeyler anlattı bize yine her zamanki gibi. Bu arada işte Emre Hoca'nın yeni bir kitabı var. Devrimin ve Karşı Devrimin Yüzyılı. Bu ilk kitap çıktı. Profesör Doktor Emre Kongar, Zülal Kalkandelen'le beraber başladı bu kitabı yazmaya. Başladı diyorum çünkü bu ilk kitap. Yani bundan sonra daha bunun ikinci bölümü, üçüncü bölümü var. Bu birinci kitapta Savaş, Devrim ve Tepkiler diye 1919'dan 1971 arasındaki bir dönem ele alınıyor. Daha sonra işte ikinci ve üçüncü kitap olacak. Dün bize bu kitapla ilgili bayağı güzel bilgiler verdi ve en keyifli tarafı da devrim hep karşı devrim olmuştur. Karşı devrim sonucunda tekrar bir devrim olmuştur diye bizim ümitlerimizi yitirmememiz için bu ülkede devrime yapılan karşı devrimleri, yapılmaya çalışılan karşı devrimlerin karşılığında mutlaka devrimlerin tekrar olacağı üzerine güzel, hoş bir sohbet yaptık. Kartal Belediye Başkanı Sayın Gökhan Yüksel'le, çok genç, çok dinamik, muhteşem bir adam. Tanışmanızı isterim. CHP'nin aydın ve başarılı başkanlarından bir tanesi. Kendisiyle ve Sayın oradaki kültür müdürümüzle ve basın ve halkla ilişkiler müdürümüzle sohbet ettik. Çok keyifli geçti. Ben de en son kitabımı Emre Hoca'ya imzalı olarak verme gibi bir şansa sahip oldum. Akşam da Enver Aysever falan da vardı. Çok keyifli bir şey oldu. Yani orada toplantıda Emre Hoca tabii her zaman akademisyen olduğu için öğrencilerini de yıllardır yönlendiren bir hoca olduğundan biz izleyicileri de yönlendirerek bize sorular sordu.
Ve sorulara çok güzel cevaplar aldık ve bu cevaplar arasında halkın sesi içerisinde özellikle Tele1'in bu dönemde yaşadığı sıkıntılar üzerine soru soran halkın içerisindeki konuşmacılar arasından bir hanımefendinin demokrasi adına, Cumhuriyet adına Tele1'e de destek olalım dediğini duyduk. Biz de ulusal bir kanal olmasak da bir YouTube kanalı, uluslararası bir kanal olarak Tele1'e sonuna kadar desteğimizi sürdürüyoruz. Çünkü halkın sesi bence de duyulmalı. Bence güzel şeyler olacak bu ülkede. Umutlarınızı yitirmeyin. Emre Hoca gibi değerli insanları da lütfen izleyin. Her akşam ben Tele1'de 18 dakikayı mutlaka izliyorum. Emrekongar ve Sayın Doktor Merdan Yanardağ ki Merdan Hoca bu ülkede şu anda televizyonculuk konusunda bir tarih yazmaktadır. Saygıyla ve sevgiyle izliyoruz. Efendim haberler de çok reel orada. Biz de ne yapıyoruz? İşte yine derlediğimiz haberler üzerinden sizlerle aslında gazete haberleri üzerinden fikrimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Tabii memlekette bir sürü olay dönüyor. Bunların arasında ama en başta dönen olay bu Alevilik üzerine bir söylem yine başladı. Hatta daha sonra özür de dileseler Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğu için seçilemeyeceği gibi bir şeyler de söylendi ama ben bunlara inanmıyorum. Yani başı kapalı biri Cumhurbaşkanı olamaz diyorlardı. Ya Ahmet Necdet Sezer'den sonra Abdullah Gül biliyorsunuz 2007'de seçildi. Yani olmazların olduğu bir ülke deniyor. İnsanların bence inançları üzerine ya da etnik yapıları üzerine seçimlerle ilgili pek yorum yapılamaz gibi geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu sırf ideali uğruna, memlekette demokrasi uğruna, adalet için 450 kilometre yürümüş bir adam. Yani az buz bir şey yapmadı. Tok açın halini anlamaz dedikleri için bir hafta elektriği kesik oturdu. Parası vardı. Elektrik parasını da ödeyebilirdi. Particilik ve siyaset üzerine sohbet etmek istemiyorum ama bu ülkede artık demokrasi adına bir şeyler yapmak gerekiyor. Herkes bir şekilde ne olduğunu ortaya koymalı. Bence bu ülkede bir şeylerin değişme zamanı geldi. Şimdi efendim bu değişim zamanlarından bahsederken çok önemli bir konumuz daha var. Fiyatlar. Fiyatlar aldı başını gidiyor arkadaş. Yani bildiğiniz gibi değil. Karpuzun kilosu olmuş 7,5 lira, en kötü karpuz 6-7 kilo olsa nereden baksanız 60-70 liraya, 80 liraya geliyor. Biz çocukken karpuzu da kötü karpuzu atarlardı yani. Şimdi karpuz et kadar değerlendi neredeyse. Onun haricinde ben Giresun kökenliyim, baba tarafı. Kerasus'tan gelir, işte kirazdan gelir. Dünyanın en çok kiraz üreten ülkesiyiz. Kiraz olmuş 50 lira. Hadi gel de ye. Bugün manavın önünden geçiyordum. Şeftali 25 lira. Allah Allah nasıl olur diyor insanlar tabii. Sebzenin fiyatına hiç girmeye bile gerek yok. Patlıcan ne kadar oldu falan biliyor. Ben şuna inanıyorum. Bu ülkede hakikaten geliştirmemiz gereken en önemli şey ya da yeniden hayata döndürmemiz gereken şey tarım.
Tarımı tekrar hayata döndüremezsek, biz tarımı hayata döndürsek zaten dünyayı doyuracağız da tarımı tekrar hayata döndüremezsek biz de aç kalacağız ki aç kaldık. Hakikaten insanlarda para yok. Yani evine ekmek götüremiyor. Buğday dediğin tarladan geliyor. Ekmek dediğin tarladan geliyor. Meyve dediğin tarladan geliyor. Sebze dediğin tarladan geliyor. Bununla ilgilenen arkadaşların biraz daha dikkatli olması gerektiğine inanıyorum. Bu bir politikadır. Politikanızı üretim üzerine geliştirirseniz memleketinizde üretim artacaktır. Böylece yani dünyaya da yetiştirebileceğiniz ki dünyada bu kadar, yani bir Çukurova'yı düşünün. Yılda 3 kere 4 kere ekip biçebildiğiniz topraklar olan bir ülkede ürünlerin bu kadar pahalı olması komik geliyor. Yani demek ki yeterli ilgi gösterilemiyor. Nedenlerini hepimiz biliyoruz zaten. Bunlar da zaman içerisinde tarımla ilgili sohbetlerimize de devam edeceğiz ve bu ülkede benim çok inandığım, yani tarımı geliştirme, köy enstitülerinde bile çocuklara tarım öğretiliyordu. Tarımı geliştirmek üzerine yeni politikalar üretmek gerektiğine inanıyorum ki bu tarz çalışmalar görülüyor, gündemde var. Umarım başarılı olur ve olacağına da inanıyorum zaten. Yoksa yani hakikaten çok pahalı. İnsanların gücü yetmiyor almaya. Galatasaray yeni teknik direktörünü bekliyor arkadaşlar. Futbolla ilgili pek fazla bir şey anlatacağım diyorum ama Torrent ile yollar ayrılacakmış. Yani yeni Dursun Özbek başkan oldu şimdi. Sarı Kırmızı Kulübü ikinci kez yönetecek. Futbol takımından başlayacak tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Çünkü en çok paranın döndüğü yer futbol takımı. Yeni teknik direktör ve transferler için de Metin Oktay tesislerinde bir üs kurdular. Orada çabalar sürüyor. Domenech Torrent ile çarşamba günü gidip masaya oturulacakmış. İspanyol Hoca ile yola devam edilmeyeceği söylenecek büyük bir ihtimalle. Yönetimde yeni hoca için Perşembe günü toplanacak ve girişimlere başlayacak. Yani 3 yeni isim var masada. İsimlerden bir tanesi Okan Buruk, Tudor ve Gallardo da listede. Yani Terim Hoca da sürpriz olmaz yani Fatih Terim'de. Ondan sonra Tudor da İstanbul'a geliyormuş zaten. Yarın İstanbul'a gelecek. Hırvat Hoca bu işler biraz kafa karıştırıyor. Herhalde Tudor'la görüşülecek yani. Böyle bir şey var görüntüde. Dediğim gibi futbol biraz düzenlemeden çok futbolla ilgili bir şey konuşmak istemiyorum aslında. Komik bir şey. Büyükada'da 2 martı kavga ediyor ve ya çevreden geçen vatandaşlar kuşları ayırmaya çalışıyor ve çok ilginç görüntüler oluşmuş bununla ilgili. Çok keyifli. Artık martıları bile açlıktan birbirine düşürdük. Zaten bozmuştuk heriflerin ekolojik yapısını. Adamlar normalde et yiyen, balık yiyen martı efendiler simit yiyorlardı. Simit ne kadar oldu? Çok pahalandı. Artık martılara simit bile vermeyince martılar bile birbirini yiyor. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanımız enflasyon için tarih vermiş. Enflasyon ve geçim zorluğu konularına değinmiş ve 2023 Şubat ve Mart aylarından itibaren bu sorunları önemli ölçüde geride bırakacağız demiş. Yani Önümüzdeki sene Mart'a kadar yine enflasyonla uğraşacağız. Mart. Haziran'da seçim olsa Nisan, Mayıs, Haziran 3 ay seçim başlarında enflasyon biraz düşüreceğiz, bir şeyler olacak falan filan. İşte yani aynı hikaye, aynı çocuksu telaş, hep aynı, hep aynı. Beş bardağın boş tarafına bakın, işte bakmayın dolu tarafına bakın. Bardağın dolu tarafı 10'da 1 falan, yani 10'da 9'u boş, nasıl bakacağız? Biz göremiyoruz. Ben hele ki bende hipermetrop astigmat var. Ben yani yakından bile bardakta dolu tarafını göremez oldum. Allah hayırlısını versin, ne diyelim yani. Memlekette açlık, susuzluk gidiyor. Okullar kapanacak, yaz tatili başlıyor ama herkes tatile gidemeyecek. Büyük bir ihtimalle gençlere önerim, çocuklarımıza önerim biraz sanatla ilgilensinler bu yazı. Gitar öğrenebilirler, bağlama öğrenebilirler, resim çizebilirler, hikayeler yazabilirler, şiir yazabilirler, şiir okuyabilirler. Ama sanatla doyursunlar kendilerini, en azından ruhlarını temizlerler. İyiliğe güzel bir yol açılır. İyiliğe demişken en çok beraber İyi Aile Babası dizisini oynadığımız Bahar Süer arkadaşım, Ankaralı tiyatro oyuncusu bir şey paylaşmış. Ali Sürmeli'nin bir konuşmadaki lafını paylaşmış. Çok ilginç. Bir Alevi köyünde, Anadolu'da bir Alevi köyünde bir mezarlıkta gördüğüm tek bir yazı var diyor Ali Bey. Ali Hoca diyor ki iyilik iyiliktir yazıyormuş mezarlıkta sadece. İyilik iyiliktir. Bu kadar. Fazla bir şeye gerek yok. Bu arada Alevi köylerinden bahsetmişken İstanbul'da da çok büyük şeyler yapan Alevi dernekleri var. Efendim bunlardan Şahkulu Sultan Dergahı Göztepe'de, bu Kartal'daki Kartal Belediyesi'nin kitap fuarında dergahın da bir şeyi vardı, bölümü vardı orada. Bir stand açmışlar. Şahkulu Sultan Külliyesi Araştırma Eğitim ve Kültür Vakfı şu anda bir kızlar, genç kızlarımız için, öğrenci kızlarımız için bir yurt yapıyor. Tertemiz bir yurt ve oraya destek olmak isteyenler de destek olabilirler. Ne güzel yazmışlar ki burada. Hacı Bektaş Veli'nin sözleri var. Bunları ara sıra hakikaten söyleyip hatırlatmak gerekiyor. Eline, diline, beline sahip ol. Çalışmadan geçinenler bizden değildir. En yüce değer emektir ve asıl körlük nankörlüktür demiş Hacı Bektaş Veli. Baş tacıdır, candır. Umarım canlar diye konuşur Aleviler birbirleriyle, bilirsiniz. O dostlarımıza, o canlarımıza, kardeşlerimize selam ediyoruz. Güzel olsun her şey. İyilik iyiliktir. Biz de iyilik yapalım, iyilik bulalım. Peynirin kilosu, ya sürekli zamlardan bahsetmek zorunda kalıyoruz maalesef. Ama hakikaten her şeye zam geliyor. Yani motorine acayip bir zam oldu mesela. Yani 1000 liradan aşağıya şu anda depo dolmuyor. Ben Ankara'ya gider gelirdim. İstanbul'da Ankara gidiş gelişlerimizde eskiden 250 liraya depo doldururduk. Gider gelirdik, 1,5 depoda gider gelirdi. Şu anda deponun doluşu 1000 lira.
Ne kadar arttığını cebinizden çıktığı zaman anlıyorsunuz. Zammın ne kadar olduğunu anlıyorsunuz. Bunu da sizi ne kadar yıprattığını da görmeye başlıyorsunuz. Bence bir şeyler ciddiye alınmalı. Yani ekonomi özellikle ciddiye alınmalı artık bu ülkede. Akaryakıtta çözümü bulduk diye açıklamalar yapmış mesela iktidardaki vekillerden bir tanesi. Pahalı ama sebebi biz değiliz diyerek yurttaşların dua etmelerini istemiş. Yani eskiden diyormuş insanlar akaryakıt bulamıyordu, şimdi buluyor. Akaryakıt alabiliyorsun diyor. Pahalılığın sebebi biz değiliz diyor ya. Yani yolda gelirken benzin bitti, girdik benzin var diyor artık diyor. Eskiden diyor benzin yoktu memlekette diyor. Şimdi pahalı diyor. Ya var da alamıyorsun. Yani şeyin var olması alamadıktan sonra bir şey ifade etmiyor ki. Hatta bu şey de trenle, hızlı tren var Ankara'ya gidip gelen. O da geçen sene 87 lira mıydı neydi? 85 liraydı. Şimdi olmuş 200 lira. Yani o ne yapıyor? Yani niye o kadar zam oluyor? Onu da anlamıyoruz yani. Ona niye bu kadar zam geliyor? Instagram'da paylaşılan her şeye inanmayın diyorlar. O resimler falan filan var ya. Arkadaş adam resim çekiyor. Yani bir sürü böyle oteller falan, zincirleri, yemekler dolu bilmem nerede gidiyorsunuz, hiçbiri yok. Netflix'in popüler dizisi Squid Game ikinci sezonuna başlayacakmış. Hayırlı olsun. Evet, daha önce de söylediğim gibi Britney Spears'ın annesinden ve kız kardeşinden destek gelmiş. Eski koca basınca. Hala gündemde. Biz de gündemde tutacağız. Britney Spears bizim gündemimiz olacak. Gündemde Britney Spears. Britney Spears çok para kazanınca bize belki Kestane Gürgen Palamut şarkısını söyler, bir şeyler gönderir. Hadi bakalım. Bir şey daha, kadınların vücut ısısı daha yüksek çıkmış efendim. Bu çok ilginç bir konu. Kadınların yapılan bir araştırma, kadınların vücut ısılarının erkeklerine oranla daha yüksek olduğunu ve ateşlerinin 40 dereceye çıkmasının da daha olası olduğunu gösteriyormuş. Cambridge Üniversitesi Moleküler Biyoloji Laboratuvarı'nda araştırmacılar kadınların beyinlerinin erkeklerden yaklaşık 0,4 santigrat daha sıcak olduğunu bulmuş. Yani kadınların beyinleri bizden daha sıcak çünkü bizden daha fazla düşünüyorlar. Bizden daha fazla düşündükleri için de kadınların beyni bizden daha sıcak. Bugünlük de güncelden bu kadar. Sizlere aydınlatmaya devam edeceğiz. Kartal'da devam ediyor imza günleri. Programları Kartal Belediyesi'nin web sayfasından görebilirsiniz. Biz de yayınlarımıza devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz. Sorularınızı sorun. Bizden konuşmamızı istediğiniz şeyleri, konuları bizimle paylaşın. koraysipçikoglu@gmail.com, forlifemedia@gmail.com adreslerinden bizimle iletişim kurabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hep böyle güzel kalın. Hep böyle hoş kalın. Bugünlük hoşça kalın. Ekranınız aydınlık olsun dostlar. Sağ olun.